Evet, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber otizm spektrum bozukluğunda yaşam, sosyal ve dil becerilerinin öğretimi isimli bir eser var. Clarissa Wills diye birisi yazmış. Psikomega yayınlarından çıkmış. Şöyle bir kitap. Bu eseri inceleyeceğiz. Bu eser benim daha çok özel eğitim öğretmenlerinde okuduğunu fark ettiğim bir eserdi. Bundan dolayı ben de alıp okumak istedim. Okuduğumda da güzel bir eserdi. Kitapta otizmle alakalı bilgiler verip sonrasında etkinlikler ve uygulamalar şey yapıyor. Uygulamalar bazen çok fazla olabiliyor. Okurken de bazen tekrarı sardırıyor. Buraları ben en azından size açıklarken buraları geçeceğim diyebilirim. Nasıl tanımlanmıştır demiş. 1943 yılında ilk kez Leo Kanner otizm tanımını ilk defa kullanmış. Onun bu tanımı 11 çocuğun birbirine benzer özelliklerini sergileyen bir çalışma sonucu ortaya çıktığından bahsetmiş. Başkalarıyla etkileşim sorunu olduğundan bahsetmiş. Burada DSM-4 baskısından şey yapmış. Kitabın başında DSM-5 ile güncellendi demiş ama DSM-4'ten de alıntı yaptığı yerler var. Buralara değineceğim. Öncelikle biz otizmi nasıl tanımlıyoruz? Bu önemli bir şey. Ben genellikle otizm deyince daha çok sosyal becerilerde belirgin olarak bir düşüklük olarak tanımlıyorum kendi zihnimde en azından. Bu tanım zaman zaman yanlış anlaşılmalara yol açıyor. Özellikle sosyal anksiyete ile arasındaki fark ne o zaman gibi bir soruna yol açıyor. Burada genellikle buna verilen cevap sosyal anksiyetede çocuk daha fazla kişi bunu fark ediyor. Yani buradaki rahatsızlığı fark ediyor. Otizmde ise buradaki rahatsızlığı kişi fark etmiyor ya da bir rahatsızlık duymuyor. Yani sosyal o karşılıklılık dediğimiz etkileşime bir şekilde girmiyor ve bunun eksikliğini duymuyor. Sosyal anksiyetede kişi aslında bunu çok fazla merkeze alıyor ve çok etkileşimi çok fazla önemsiyor kendisi diyebiliriz. Burada başkalarıyla etkileşim sorunundan bahsetmiş. Sosyal etkileşimde çeşitli bir bozuk, işte elini uzattığında falan elini vermeme gibi, çeşitli göz teması kurmama gibi, fazla iletişime girmeme, konuşmayı devam ettirememe gibi şeyler, işte anlamsız stereotipik şeyleri sürekli tekrar etme gibi şeylerden bahsedilebilir. İletişim bozukluğu, başkalarına tepkisizlik demiş. Davranış bozukluğu demiş. Çeşitli işte el çırpma hareketlerini belli stereotipik, yani böyle kalıplaşmış bir şekilde aslında burada da şeye benzer, yani OKB'deki o kompulsif şeyleri, zorlantılı şeylere benzer, daha davranışsal boyutta çeşitli takıntısal şeylerden bahsedilebilir. Otizmi temel olarak tanımlarken bir spektrum bozukluğu olarak tanımlanıyor. Spektrum bozukluğu olması aslında işte bir çizgide ya da bir daire şeklinde düşünülebilir.
Ben daire şeklinde düşünerek anlatmayı daha çok seviyorum. Daire şeklinde bir renk paleti düşündüğümüzde aslında kırmızı dediğimiz renk paleti çok geniş bir renk paleti. Biz kırmızının her tonuna farklı isim versek o zaman kırmızıyı tanımlamak çok fazla olası olmayacak. Onun yerine kırmızıyı kendi içerisinde kırmızı, işte açık kırmızı, koyu kırmızı gibi belli bir spektrum çizgisinde değerlendiriyoruz bir renk paletinde. Buradaki her bir nokta aslında kırmızı. Yani açık kırmızı da kırmızı, beyaza çok yakın olan kırmızı da kırmızı, çok koyu siyaha yakın olan kırmızı da kırmızı diyebiliriz. Bu otizmle benzerliğine, otizm de böyle spektrumdaki gibi belli bir noktada bireyi etkili ediyor ve diğer noktayla arasında fark var aslında ama ikisi de otizm. Diğerin örnekte olduğu gibi ikisi de kırmızı ama otizmdeki spektrum bozukluğunu böyle tanımlayabiliriz diyebilirim. Bu arada ruhsal rahatsızlıkları, benim bununla alakalı çok fazla örnek verdiğim bir eser. Ruh Sağlığı ve Bozuklukları diye Orhan Hoca ve Aylin Hoca'nın yazdığı bir eser var. Şu an yayın evini hatırlayamadım. Bu eserin zaman zaman ben de değerlendiriyorum şey olarak. OKB kısmını incelemiştik. O eseri incelemek benim açımdan çok mümkün değil. O eserin o kısmını incelemiştik. Gerçekten güzel bir eserdi. Burada diğer psikolojik rahatsızlıklar ve diğer tıbbi şeyler konusunda fazla iddialı konuşmayayım ama psikolojik rahatsızlıkları genelde spektrum şeklinde değerlendiriliyor. Yani kırmızı ama işte neredeki kırmızı, bu önemli bir şey. Bunun için bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Bu aslında tikeli yani tümel şeyler hakkında konuşurken aslında çok da rahat konuşamamamızı sağlıyor. Çünkü tikelde farklı renk paletlerini görebiliyoruz aslında. Otizmin de farklı versiyonlarını görebiliyoruz. Otizmde bu çok belirgin bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ama diğer OKB gibi şeylerde de devamlı böyle olacaktır. Yani temizlik takıntısı olmayan OKB'li birey gördüğümüzde şaşırmamamızın altındaki sebep aslında bunun bir spektrumda süre gelmesi diyebilirim. Evet, otizmli çocuğun sürekli belli, mesela kırmızı renkteki bir oyuncağa sürekli bağlanması, bir arabaya bağlanması ve sürekli onu oynaması gibi bir şeyden, takıntıdan bahsetmiş. Burada ben de çocuk oyun evinde çalışmıştım. Orada da bende de otizm şüphesi olan bir çocuk vardı 3 yaşında. Gerçekten de belli şeyleri belli sırada yapıyordu. Bizim de otizmle alakalı aslında bizim tanı verme yetkimiz yok tabii ama otizmden şüphelenmemize neden olan davranışlarından birisi de oydu diyebilirim.
Spektrumun kendi içinde çok hafiften çok ağıra kadar seyreden bir yelpaze içinde yer alan özellikler gösterilebilir. Çocuğun yelpazedeki yeri onun eğitim planlaması için yardımcı olacaktır demiş. Burada ülkemizde şöyle bir sistem var. Otizmden şüphelendiğinde rehberlik araştırma merkezine yönlendiriliyor çocuk. Rehberlik araştırma merkezindeki incelemeden sonra genellikle çocuk özel gereksinim raporuyla alakalı bir şeye rapor için hastaneye yönlendiriyor. Hastanedeki rapordan sonra rehberlik araştırma merkezi tekrar bir incelemeye alıyor ve bu inceleme sonucunda ders modülleri, belli bir üzerine çalışma planı yapılmış özel öğretmenlerle bir ders modülleri oluşturuluyor ve bundan sonra çocuk rehabilitasyona gidiyor. Aslında buradaki önemli bir eksiklik, aile buradaki süreçte çok fazla yoruluyor. Çünkü çok fazla kamusal işe giriyor ve süreç dahilinde yılabiliyor aile. Özel sektör olduğu için buralarda çok fazla gerçekten özel sektör aileyi sıkıştırabiliyor. Bununla alakalı çeşitli sorunlar mevcut. Benim gördüğüm kadarıyla burada daha çok devletleşmenin olması daha fayda sağlar mı? Ben daha çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. En azından aileler ya da çocuklar biraz rahatlayacaktır. Öğretmenler bile daha çok rahatlayacaktır diyebilirim. Otizmli her bir çocuk kendine özgü olsa dahi otizm spektrum bozukluklarına sahip tüm çocukların farklı düzeylerde dil ve iletişim sorunları yaşadıklarını, sosyal ilişkilerde ve duysal uyaranlara, tepkilerde zorluklar çektikleri çoğunluk tarafından bilinmektedir demiş. Burada tepkisel belli sıkıntılar yaşamaları önemli. İşte ona merhaba dediniz, merhaba demedi, sizle ilgilenmiyormuş gibi davrandı. Ben otizmi tanımlarken şu örneği çok seviyorum. Yani kendi dünyasında yaşıyormuş gibi. Aslında bizim atipik otizm tanımına biz genelde en azından bu çok farklı şekilde anlaşılsın istemiyorum ama ben genelde atipik otizm daha çok sosyal becerilerde belirgin bir düşüklük yaşayan çocuklara ben genelde atipik otizm tanısından şüpheleniyorum diyebilirim. Burada da yine tepkisel şeylerde sıkıntılardan bahsedilebilir. Yani kendi dünyasında yaşıyor. Kendine ait bir dünyası var. Sanki siz çevrede yokmuşsunuz gibi yaşıyor. Sizle alakası olmayacak bir şekilde yaşıyor. Bu da aileyi, öğretmenleri, işte gölge abileri falan bunları gerçekten çok yoruyor diyebilirim. Otizmle alakalı yanlış bilinen yanlış inançlardan bahsetmiş. Otizmin bulaşıcı olduğunun yanlış olduğunu söylemiş. Otizm sadece erkek çocuklarını etkiler. Bu yanlış demiş.
Otizm ilgisiz ve duygusal anlamda duyarsız olan ebeveynlerin sonucu olarak meydana gelir. Bu Freudyen şeye benzer bir bakış açısı var. Yani ailelerin, annenin özellikle suçlu bulunmasıyla alakalı bir şey var. Bu doğru değil. Otizmli çocuklar her zaman hain olurlar. Diğer çocuklara zarar verirler. Bu doğru değil. Ben çok fazla otizmli çocuk gördüm. 3 tane rehabilitasyonda, bir tane de çocuk oyun merkezinde çalıştım. Uzun süre, yani kendi çapımda uzun süre çok fazla otizmli çocuğu gördüm. Ve saldırmaya meyilli çocuklar oluyor ama zarar vermeden ziyade kendi kurallarını dayatmaya yönelik bir şiddet uyguluyor. Yani tamamıyla sadist bir bireymiş gibi onlara davranmak, bunlar yanlış bakış açıları diyebilirim. Otizmli çocuklar her zaman mutsuzdur ve çok ağlarlar. Bu doğru değil. Belli şeyleri yanlış yapıyorsanız bunu belli etmek için nasıl bebekler ağlıyorsa otizmli çocuklar da ağlayabilir. Otizmli çocuklar her zaman kendi dünyalarında yaşarlar. Evet, bazen bu şey olabilir ama belli şeylere, sıralara dikkat ederek onun oyununa dahil olabiliriz. Belli paylaşma noktalarını kendimiz keşfederek belli yerlere biz de dahil olabiliriz. En azından böyle gölge abisi, oyun ablası tarzında şeyler yapılıyorsa eğer. Otizmli tüm çocukları dahilere benzer türde yeteneklere sahiptir. Piyano çalmak veya matematik denklemlerini çözmek gibi demiş. Bu doğru değil. Bu daha önceden DSM-4'te bulunan, 5'te bulunmayan Asperger sendromuna belli şeylere kilitlenip sadece o şeyde başarılı olmaya yönelik bir sendromdu aslında. Bu DSM-5'te kaldırıldığı ve neden kaldırıldığını bilmiyorum ben. Bununla alakalı isteyenler araştırma yapabilir. Erken yaşta öldüklerinden falan bahsetmiş otizmli çocuklarının. Çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Burada da zaten bu şey diyor, yani doğru olmadığını söylüyor. Otizmli çocukla alakalı her zaman onun işte bir etiketlemeden ziyade, hani otizmli bu falan gibiden ziyade onun bir isminin olduğuna önem verilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Her çocuk benzersizdir demiş. Otizmi düzeltecek veya tedavi edecek tek bir yöntem, mucizevi ilaç veya özel bir program yoktur demiş. Evet, bazen biz tanıda çözger raporunu elimize aldığımızda psikiyatri o tabloda bazen işte yaygın gelişimsel bozukluk gibi otizmi böyle tanımlayan şeyler görebiliyoruz. Yine bu DSM'le alakalı bir şey. Otizm spektrum bozukluğu ya da yaygın gelişimsel bozukluk gibi farklı şeyler olsa da hepsi de aynı kapıya çıkıyor diyebilirim. Evet, Rett sendromu ve Asperger sendromu DSM-5'te kaldırılıyor.
Evet, Asperger sendromundan bahsetmiştim. Özellikle Rett sendromunda. Sendromun özellikleri arasında motor kaybı, el sıkma veya sıkça el yıkama ihtiyacı ve kafatası yapısında küçülme gibi belirtiler olduğundan bahsetmiş. Nöbet, havale gibi uyku düzensizliği de kız çocuklarında ve bu bozukluk ile birlikte meydana gelebildiğinden bahsetmiş. Yine DSM-5'te Rett sendromunda olmadığını şu an hatırlıyorum. Tanıyla alakalı biz genelde çalışırken çok fazla farklı kafadan ses çıkıyor, işte akrabalardan ses çıkıyor, başka insandan, veliden ses çıkıyor. Bunun bütün karışıklıkları çözmek adına tanıyı aslında psikiyatristin koyması daha elzem bir durum. Yani PDRC olsa, psikolog olsa, sosyal hizmet okusa da bunlar çok fazla şey değil, kendim için en azından söylüyorum. Ben de genelde sürekli tanı koymadan kaçınıyordum ya da aileyle konuşurken henüz tanı almamış bir insana tanı almış gibi davranması hoş bir şey değil. Çocuğun çabuk etiketlenmesine yol açıp çocuğa böyle davranılarak aslında hani tabirimi maruz görün, işte 40 kere deli dediğinizde biri deli olurmuş ya. Onun hesabı, yani etiketleme şeysini çok da kullanmamak gerekiyor diyebilirim. Nitekim etkileşimci yaklaşım diye Charles Cooley'in bir yaklaşımı vardı. Orada ayna benlik diye bir görüşü vardı. Buradaki görüşte kişinin sürekli etiketler üzerinden aslında hastalandığını falan bahsediyordu. Bu tabii tıbbi modelin alternatifi bir okuma. İkisinin beraber eklektik bir şekilde baktığımızda daha verimli sonuçlar elde edilebilir diyebilirim. Erken tanının faydalı olduğunu söylemiş. Dediğim gibi yani eğer etiketleme yapılmayacaksa, çocuğu isimle hitap edilecekse erken tanının da ben bir beis görmüyorum. Onun haricinde 2 yaşından sonra tanı konulduğundan bahsetmiş. Ben en azından Türkiye'de gördüğüm kadarıyla 3 yaşındaki çocuklarda işte bu psikolog yönlendiriliyor, işte Denver testi falan isteniyor. Genellikle 3 yaşından sonra tanı konuluyor diye biliyorum. Bu süreçte de 3 yaşındaki çocuğa da çok tanı konulması istenmiyor. Genellikle işte belli bir paralel oyun oynayabileceği, etkileşime gireceği yerlere gidilmesi tavsiye ediliyor çocuğa diyebilirim. Evet, otizm tamamen tedavi edilemez. Plan ve program uygulayarak da bozukluğun belirtileri tamamıyla tümden ortadan kaldırılamaz demiş. Bu teoride doğru olabilir ama pratikte çok fazla ben Çok fazla demeyeyim ama azımsanmayacak kadar çocuğun tanısının kalktığını, işte Z004 ile tanının red yediğini biliyorum. Yani tanıyı alıyor, birkaç sene rehabilitasyona gidiyor, tanısı kalkıyor ya da dil konuşmaya dönüyor tanısı. Ya burada iki ihtimal söz konusu olabilir. Ya başta yanlış tanı verildi ki ben başta yanlış tanı verildiğini düşünmüyorum. Çünkü otizm belirtileri gerçekten azımsanmayacak derecede orada var. Sonrasında dil konuşma ve otizm ikisi beraber var. Otizm gidiyor, dil konuşma kalıyor. Bu teoride bunu böyle kabul edilse bile pratikte aslında tanı kalkabiliyor diyebilirim. Evet, otizmli bir çocuğun beyninde serotonin parçalanıp farklı şekillerde kullanıldığından falan bahsetmiş. Burada daha çok nörofonksiyonel bir bozukluk olduğundan bahsedebilir. Yani beyindeki nöronların farklı fonksiyonlarda çalışmasıyla alakalı bir bozukluk olduğundan bahsedilebilir. Evet, burada uygunsuz davranışlardan tanımlamış. Ben buralara çok fazla girmeyeceğim. Çünkü çeşitli ritüellere bağlı kalma, kendine vurma, işte tekrarlayan stereotipik hareketler, burada zaten bununla ilgilenen insanlar bunları zaten biliyor. Bunlara girip çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Evet, çocuk sallandığında ve hareket ettiğinde beyinde beta endorfin denilen kimyasal bir madde salgılanır. Vücutta beta endorfinler sakinleşmeyi ve gevşemeyi sağlar demiş. Bununla alakalı güzel bir deney vardı. NA Psikoloji diye bir kanal var. Siz de oradan bakabilirsiniz. Böyle sevgisiz büyütülen çocuklar diye çeşitli görüntüler geliyor ekrana. Çocuklar şöyle kendini sallıyor orada rahatsızlık olduğunda. Oradaki yapan galiba psikolog. O da güzel bir anlatıyla işte bunların aslında rahatlamak için kendilerini salladığını, çeşitli sesler çıkardığından bahsediyor. Buradaki beta endorfin kısmını okuyunca o video aklıma gelmişti. Dilerseniz oraya da bir bakabilirsiniz diyebilirim. Kendine zarar verme eğilimi gibi şeyler. Bunları da genellikle tetikleyici durumlar söz konusu olabiliyor. Buna gerçekten dikkat etmek lazım. Yani otizmli çocuk kendine zarar verme niyetinden ziyade belli şeyleri durdurmak için bunu yapıyor. Ortadaki farklı kötü koku olabilir.
Ne olabilir? Çok fazla gürültülü şeyler olabilir. Zaten çeşitli duyduğu şeyleri sürekli tekrar ediyor. Tabii spektrumlu olduğu için değişecek bir şeyler. Bizim bununla alakalı bir şey vardı. Bir çocuğumuz vardı. Sürekli kafasını ya duvara vuruyor, bir şey yapıyor. Onun sessiz bir köşesi vardı. O kimse şey yapmadığında sakinleşiyordu orada. Aslında belli bir süreden sonra tanı çok fazla ileri gittiğinde tedavi hedefi şey olabiliyor. Artık kendine zarar vermesin. Yani bir temel gereksinimlerini bile yapamayacağı, yani belli bir yaşta geçtikten sonra artık tek hedef bazen kendine zarar vermemesi ve ailenin o rehabilitasyondayken ailenin dinlenmesi gibi bir durumlara gidebiliyor hedef diyebilirim. Oyuncaklara, farklı nesnelere çeşitli bağlılık sergilediklerinden bahsetmiş. Burada tabii ki her belli oyuncakları seven çocuğa otizm tanısı koymak çok yanlış anlamak olacaktır. Buna dikkat etmek gerekiyor diyebilirim. Burada odaklanmakla alakalı bir konu var. Yani sayfa 43'te şöyle diyor. Bir çocuk 2 veya 3 yaşına geldiğinde sesleri filtrelemeyi ve arka planda yer alan gereksiz şeylere nasıl duyarsız kalacağını öğrenir. Burada iki şey aslında bizim aklımıza geliyor. Eğer bir şekilde bir şeye fokuslanamıyorsa ya DEHB şeysi gündeme gelebilir ya da otizmdeki gibi işte farklı işte elleri çırpma gibi ya da ikisinin beraber olduğu şeylerde bahsedilebilir. Evet, otizmli olan çocuklar belli şeyi de saplantılı bir şekilde aynı şeyleri yediği için çeşitli mide sorunlarına da yol açabileceğinden falan bahsetmiş. Evet, bu video bu kadar olsun. Sayfa 53'teyiz. Bunu tek videoda bitirmek istiyordum ama fazla yoruldum. Diğer videoda görüşmek üzere. İkinci videoda umarım görüşürüz. Hoşça kalın.